Uyandım ya. Hemen şuradan birazcık yüz bakımı yapayım. Sonra da makyajımı yaparım. Hemen böyle biraz yüz bakımıyla uzanayım. Şş, ay uyumuşum ya. Şimdi anneye bakayım. Lan hala karayım. Aa doğru ya, çıkartmadım. Ay nasıl güzel. Ee, bir dakika. Sivilcelerim çıkmış yanağımdan. <laughs> Niye ya, niye? Bakayım. Ya sivilcelerim çıkmış ya. Olamaz. Hemen hemen fondöten fondöten. Fondötenim nerede? Fondötenim nerede? Fondöten fondöten yok ki bende ya. Fondöten nerede? Fondötenim yok. Ee, belki e, şunlardan sürsem. Bunlardan belki olur ya. Bence olur ya. Hemen şöyle e, e, hemen şöyle yanağımı. Ya olmuyor, daha da alerji yaptı. Bir dakika, ben bir şuraya bir oturayım. Ben ruj mu yapsam? Kim var? Çok güzel oldu. Şu pembe ruj. Bu pembe ruj hiç güzel olmadı. Bence şu mor ruj daha iyi. Tamam, mor ruj yaptım. Bir tane böyle yanaklarımızı nemlendirelim. Yanaklarımızı belki sivilcemizi geçer. Şöyle. Ya dur bir dakika, bu değil. Ha, evet bu. Alacağım böyle. Böyle şuradan. Oo. Bir dakika. Ama bu yeni olmadı. Sürdüm de üstüne şey yaptım da şu kolyeden bir sıkayım. Çok güzel olmalıyım. Çok güzel olmalıyım. Şimdi bu hmm, zaten benim elbiselerim güzel. Bakayım aynaya. Evet, elbiselerim güzel. Ay kolyemi çıkarttım yanlışlıkla ya. Bir tane gözlük iyi giderdi. Şu gözlük, kedili gözlük. Güzel mi acaba? Yok ya, bu kedili gözlüğü sevmedim. Ha bu çok güzel, bunu alacağım. Ha, ne yapıyorsun bakayım? Sen sabah sabah kalkmışsın. Canım benim. Evet kalktım. Kalktım evet. Ne olmuş? Aa, bıyığın çıktı senin. Ay, bıyığın çıktı senin. Bakayım. Alayım şunu. E, çekme. <gasps> Sonuç artı. Eyvah. Ayvayı yedik. Eyvah, ayvayı yedik ya. Bu ne? <gasps> Bu ne? Aferin sana. Ha? Ne? Aferin mi dedim ben sana? İyi bir şey mi yaptım?
Evet. Kesmiştim. Ben de zaten kesmeni istiyordum. Şunu da bir yiyeyim. Aa, benim şeyim çıktı. Sen onu aslında gerçekten yiyecek miydin? Canım. Ee, e, şey evet. Ne? <coughs> Ay iğrenç ya. Ay çıkar çıkar çıkar. E, hiçbir şey değil. E, hiçbir şey değil işte. Attım işte. Hiçbir şey değil. Ay, o benim ee, o benim ne, ne olabilir arkadaşlar? Ne olabilir arkadaşlar? Ee, o benim o işte öylesine elimde kalmış çöptü. Ee, çöptü, böyle içinde sos vardı. Ha, demek ki öyle. Tamam, ben dışarı çıkıyorum. Ama önce sakalımı takmam lazım. Aa, sakalım mı? Şuradaydı. E, ama benim e, oraya koyduğumu anlamasın. Hey, sen onu mutfaktan mı aldın? Yok. Yok, ben böyle gittim. E, e, böyle dışarı atmışım, geldim. E, şey geldim sana sana getirmeye geldim. Demek ki öyle. Tamam, iyi, tamam. Hadi takalım bakalım şu şeyimi. Oh, iyi oldu. Hadi şimdi gidebilirsin. Tamam. Hadi seni yolcu edeceğim. Şimdi gidelim. Ay kızım, kız, kızım, kızım sen niye burada hala televizyon izliyorsun? Her neyse kızım. Sen burada tuvaletini mi yapıyorsun? Babası çık. Tamam kızım, sen tuvaletini mi yapıyorsun? Evet anne. Baban bakacak, baban. Allah Allah. Her neyse tamam, ben gideceğim. Ben gideceğim de burada eğer çıkışı nerede? Buranın çıkışını sen bilmiyor musun? Sen, sen buranın sahibi değil misin? Aa doğrudur, çıkıyorum. Şuradaydı. Tam, tam şu karşıdaydı. Ha tamam, git hadi. Hemen gideyim şöyle. Gitti ya, sonunda alışverişe gidebilirim. <laughs> Şimdi çok güzel hazırlanmıştım. Dur. Ben çok emni. Şimdi gidelim bakalım. Hemen şuradan bunu böyle aa, ayakkabılarımı değiştireyim ya. Kırmızı mı olsa siyah mı? Böyle mi kalsam? Bence böyle kalayım. Dur saçımı tarayayım bari. E, saçımı taramıyorum ya. Saçım, çok güzel oldu saçım. Şimdi bir aynaya bir tekrar bakayım. Hmm, çok güzel. Şimdi gidiyorum. Şu karşıya gideyim. Ah, ah, çok yoruldum. Hiçbir alışveriş bulamadım. <laughs> Bu şehirde alışveriş mi olmazmış? Her neyse, alışverişsiz. Ben de o zaman valizimi alıp başka yere mi taşınam, yok ya. Biraz öyle yap. Aa. Ha, dur bir dakika, şey gözlüklerimi çıkarmayı Şunlar var mı? Şöyle buraya koyayım. Şu kolyelerimi de şöyle yerine koyayım. Ay ya ay ay ne oluyor ya? Her neyse şimdi yatabilirim. Dur bir dakika, geceliklerimi giyeyim. Geceliklerim var mıydı benim? Aa, vardı tamam. Şurada bu benim geceliğim. Ondan sonra yok. Bu da benim giydiğim. Ay çok güzel ya. Bu çok tatlı bir gecelik ya. Tamam ben şimdi gidip yatacağım. Çok uyumuşum. Televizyonda kendi kendiliğine kapanmış. Bakayım kızım uyanmış. Kızım sen sabahtan beri geceye kadar burada mı oturup televizyon mu izliyorsun? Evet anne, ne olmuş? Bir de ne olmuş diyor ya, tövbe estağfurullah. Kızım sen burada sabahtan beri tuvaletini mi yapıyordun? Ee, şey ben bir şey yapmıyordum. Demek bir şey yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Çabuk söyle. Dur ben ben em, banyomu yapacağım. Çık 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 şuradan. Ay tamam ya, kardeşimin yanına oturayım bari. Her neyse ben de çıkıp burada biraz. Aa dur önce hmm, bakalım girelim. Ee, şimdi girelim bakalım. Uy çok güzel ya bu. Yahu bir şey. Ay, top estağfurullah giremiyorum ya. Ayağım ay, ayağım uzamıyor. Ayağım yetmiyor ya. Ha tamam şimdi bir de şampuan. Ah, çok güzel. Ah, çok güzel. Mükemmel ya, mükemmel. Şimdi şunu bir takayım. Yok ya şimdi takmayayım. Banyodan çıkınca takarım. Tamam banyomu bitirdim oldu. Şu an sabunlayayım. Sabun sabun sabun. Bu sabun değil ki bu, ışık ışık. Işığım bozulacak. Işığım. Işığım ha bozulmadı. Oh be, bozulmayan ışık mı olur ya? Neyse çıktım. Şimdi bonuzumu giyeyim. Oh. Bonuzumu da giydim. Bunları da sonra makineye atarım. Şimdi bunu da giyelim bakalım. Kendimizi kurulayalım ilk önce. Bakalım şuradan bir kuru. Ah, mis. Mis ya mis mis dünya varmış. Şu ellerimi de böyle şey yapayım. Bacaklarımı da. Tamam şimdi gidip em, şimdi gidip kızlarıma bakayım. Anne sen banyo mu yaptın? Evet anne banyo mu yaptın? Evet kızlar banyo yaptım. Hadi şimdi ben şu çamaşırları atayım. Geleyim hemen. Şu çamaşırları şöyle koyayım. Attım geldim. Burada kuruluyorum.
Şimdi giydim böyle hepsini. Aa, dur ben niye bunları giyiyorum? Benim e, bunlar hala pis olabilirler. Ben şu şeyimi de çıkarmam gerek diyecektim. Şunu hemen şöyle şey yapalım. Sonra bunu geri taktığımda bu da çıkacak. Tamam, şimdi ben bunları götüreyim. Götürüp geliyorum arkadaşlar. Geldim şimdi şunları buraya koydum. Şimdi hemen bunu çıkartayım. Tarağım nerede? Tarağım hemen tarayayım saçlarımı. Oh mis mis. Taradım saçlarımı bir güzel. Onu bakayım. Hmm, saçlarım çok güzel olmuş. Tamam, şimdi kombinimi yapayım bakalım. Kombin, böyle siyah bir şey giyeyim. Yine aynısını giyeyim. Babamızı sonra bırakırım. Şu çantayı elime alayım. Ondan sonra şu kırmızıyı mı giysem bu sefer? Evet ya. Çünkü çantamın kalbine çok uyuyor. O yüzden aldım bunu da. Başıma takacak bir şey var mı bakayım. Yine bir gözlük takayım. Yine bu da bana iyi gelir. Dur bir dakika. Şey, rujumu mujumu süremedim. Şöyle süreyim bakayım. Bu sefer de pembe olsun. Hmm, bu güzel gibi ya. Gidelim şimdi. Şimdi çok güzel oldu. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi, şimdi yine o e, di, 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 diğer çocuk oyuncumuzu çağıracağız. Şimdi çağıracağız da nerede kaldı ya? Nerede kaldı bu ya? Hala gelmedi. O gelene kadar biz de şimdi size bir uyarı vereceğim. Ne olur abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çünkü çok sevinirim. Abone olmazsanız da çok çok üzülürüm. Benim üzülmemi istemiyorsanız lütfen abone olun. Ha, geldi işte, geldim hayatım. Tamam. Şimdi videonun sonuna geldik. O aslında bir oyuncuydu, bir çocuktu. Ben de bir çocuktum. Evet arkadaşlar, işte sesim. Sesim arkadaşlar böyle. Sadece sesimi değiştiriyordum. <laughs> Evet, evet arkadaşlar, o aslında bir çocuk. Biz, biz de, biz de aslında bir büyüktük. Ay yok, siz de çocuktunuz. Ay doğru, unutmuşum kendi çocuk olduğunu. Ben de ya. Tamam, şimdi arkadaşlar el ele tutuşalım. Ve videonun sonuna gelelim. Şimdi gel kızım. Kızım, kızım değil de yani oyuncu olarak kızım diyor şu an. Sen de buraya gel. Önüme çıkma. Tamam, sen de böyle dur. Sen de gel. Ay ben bunu niye buraya geldim anne? Biraz arkaya gelin.
Bi- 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 biz ve e, erkek çocuk şey yapmıyor, gelemiyor. Ha tamam, şimdi gel geleceksiniz hepiniz. İşte arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bu videodan bu kadar. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar şunun tipine bakın, tipine. Ya bana ne giydirdin ya? Çocuk ya. Allah Allah, şunları bir şuraya koyalım ya. Tamam, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bay bay.